Instagram üzerinden konum ekleme, yani konumunu Instagram'da görmek istiyor işletme. Bunu nasıl yapacaksınız? Size aşamalı aşamalı anlatıyorum. Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün tekrar aranızdayım. YouTube'a geri döndüm diyebilirim. El hayatın zorlukları ve sorumlulukları bizi bir yerden sonra duraklama dönemine koydu. Dolayısıyla bugün tekrar buradayım ama içimde hiçbir zaman bitmeyen bir heyecan var. Bu heyecan ise insanlara bir şeyler katma heyecanı. Değer verme, bir hikaye oluşturma. Bugün tekrar YouTube'dayım. Bu hikayenin bir parçası olmak, bu hikayenin bir ailesi olmak isterseniz, beni desteklerseniz çok sevinirim. YouTube'da kanalıma abone olup destek olmanızı bekliyorum. Arkadaşlar, işletme sahipleri özellikle dijital pazarlama konularına pek hakim olmamakla beraber bazı şeyleri evet yapmakta zorlanıyorlar. Ama dijital pazarlama ajansları da bu konuda evet ilgilendiği için para talep edebilir, bu hizmeti sunduğu için para alabilir. Ama şöyle arkadaşlar, Google Maps, Instagram, Facebook, WhatsApp, Squarespace, Yandex, Apple, bu platformların harita hizmetleri arkadaşlar ücretli bir şey değil. Ücretsizdir. Evet, bir yazılım şirketi ve pazarlama şirketi olarak ben de bu hizmetleri parayla satabilirim. Ama etik görmüyorum açıkçası. Çünkü şöyle bir şey var. Herkesin ücretsiz olarak ulaşabileceği, yapabileceği şeyleri insanların hizmetine sunmak kadar güzel bir şey yoktur. Ben bu fikirde, bu ideolojideyim. Çünkü şöyle bir durum var. Her şeyden para kazanmak etik değildir mantığına sahibim. Ve bunu zorlaştırmanın anlamı yok. Bilgi kargaşası oluşturmanın da anlamı yok. Şimdi size vereceğim bilgiler benim tecrübelerimin ötesinde aynı zamanda Meta danışanlarından elde ettiğim bilgiler doğrultusunda size aktaracağım ki ne olup bittiğini, sistemin nasıl çalıştığını çok iyi anlayın diye. Arkadaşlar, Google Map'te evet haritanız olabilir ama bu Instagram'a yansımaz. Bunun sebebi nedir? Size öncelikle onu anlatayım. Eskiden evet büyük platformlar Yandex olur, Google olur, Apple olur. Birçok third party yani üçüncü aşama uygulamalar için API Map hizmetleri sunuyor. Halen de sunuyor. Ama şimdi Facebook gibi şirketler artık haritaları kendi bünyesinde saklamak istiyorlar ve buna yönelik projeler geliştiriyorlar. Dolayısıyla bu şirketler bir zamanlar senkron içerisindeyken otomatikmen bu verileri Google'dan alıp Facebook'a ya da Instagram'a yansıtıyorken bir yerden sonra artık kendi politikalarını gereğince kendi projelerine yoğunlaşmak üzere kendi bünyelerinde tutmak istediler. Bunlardan birisi Facebook, Meta dediğimiz Facebook, Instagram ve WhatsApp'ın üst kuruluşu. Tabii WhatsApp'taki durum biraz daha farklı. WhatsApp'taki harita kaydı farklı bir yerden API üzerinden çekiyor. Ama Facebook'taki durum ve Instagram'daki durum şu arkadaşlar. Hem telefonda hem bilgisayarda her yerde Instagram'da konumunuzu görmek istiyorsanız genelde insanların üzerinde durduğu şey şu. Facebook'ta konum ekleme değil de Instagram üzerinden konum ekleme. Yani konumunu Instagram'da görmek istiyor işletme. Bunu nasıl yapacaksınız? Size aşamalı aşamalı anlatıyorum. Bilgisayarımın ekranını yansıtacağım. Arkadaşlar, bilgisayarımın ekranında bir sayfa görüyorsunuz. Bu bir profil değil. Business page. Arkadaşlar, sayfa kısmına geldiğinizde künye tarafında bu tarafta adres olması gerekiyor. Bunu nereden görürsünüz? Detayları düzenle kısmında bunu görürsünüz. Detayları düzenle kısmında adres ekle alanı var. Adres ekle alanında arkadaşlar Google haritasında ne kaydettiyseniz ya da resmi evraklarınızda hangi adres varsa aynı olduğu gibi yazıyorsunuz. Tüm alanları şehir, kasaba, posta kodu, semt neyse girdiğinizde bir de yer pinlemeniz gerekiyor. Yer pinlemediğinizde bu durum Facebook'ta oluşmuyor. Şimdi biz ekranda gördüğünüz gibi adresimizi girdik. Ama şöyle bir durum var. Bunu pinlemeniz gerekiyor. Pinlemezseniz ne olur? Bu haritayı önemsemez ve rastgele açılmış bir harita der, önemsemez. Dolayısıyla yerinizi tam olarak doğru bir şekilde pinlemeniz gerekiyor. Şimdi bu durumda ne oluyor? Siz bu haritayı doğru olarak o adresin, o semtin, o ilin, o mahallesine getirdiğinizde arkadaşlar Meta bu haritayı, bu adresi önemsiyor. Diyor ki evet, bu emek verilerek oluşturulmuş bir harita. Yeri pinlenmiş, yeri tam olarak işaretlenmiş. Demek ki bu gerçek bir işletmedir. Birinci aşamayı bu şekilde kaydet düğmesine basarak gerçekleştiriyorsunuz. Sonra ne oluyor? Size şunu göstermem gerekiyor. Aynı zamanda kontrol edin, sayfanızı yenileyin. Gerçekten o adreste pinlediğinizden emin olunuz arkadaşlar. Emin olduktan sonra şöyle bir durum var. Facebook bu haritayı hemen Instagram'da yansıtmıyor. Sonra yorumlarda ya biz yaptık olmadı falan demeyin. Çünkü en az 24, 48, 7 gün bir süreciniz var. Bu süreç içerisinde bu da aşamalı olarak ilerliyor. Önce bu eklediğiniz adres Facebook içerisinde adres bildir tarafında çıkmaktadır arkadaşlar. Size onu göstereyim.
Telefonunuzda Facebook'a girdiğinizde şurada ne düşünüyorsun kısmında bir şey yazayım. Konum atayım arkadaşlar. Burada oluşuyor. Önce burada oluşuyor. Bunun sebebi nedir? Size onu anlatayım. En önemli ve kritik olan durum. Arkadaşlar, haritayı bilgisayarda buraya kaydettiğinizde, Facebook sayfası içerisinde adresinizi bildirdiğinizde 24 saat ile 36-48 saat gibi bir aralıkta sayfanızda Instagram'da gözükmeyecek. Yani adresiniz Instagram sayfanızda gözükmeyecek. Ama Facebook'ta genel olarak herkese görünecek. Bunun sebebi nedir? Meta şunu söylüyor. Diyor ki gerçek bir haritaysa, gerçek bir adresse, gerçek bir işletme ise mutlaka reaction, yani reaksiyon almalı, etkileşim görmeli diyor. Bunun için ne yapmalıyız arkadaşlar? Ben zaten haritamı eklediğim için yeni şu an göremiyorsunuz. Şu an göremediğiniz için ben bir gün sonrasına kadar bunu kontrol edeceğim. Evet arkadaşlar, kontrollerim sonucunda şu an tekrar yazıyorum. Evet, Garagesoft geldi. Eklediğim adres burada arkadaşlar. Ve otomatikmen benim sayfamın adını ve ünvanını alıyor. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Ben burada sürekli böyle paylaşım yapmam gerekiyor. Facebook adresi, Facebook'a eklediğiniz adres Instagram'da görünmesi için bir hafta Facebook tarafında sürekli paylaşımlarınızda, bunu kendiniz de yapabilirsiniz, arkadaşlarınıza da, çevrenize de, işletmenize gelen insanlara QR kodla da olsa en azından bir adres yer bildir yaptırabilirsiniz. Şimdi ne oluyor? Bunu yaptığınızda arkadaşlar, bunu sıkılaştırdığınız durumda telefonunuzdan ya da bilgisayarınızdan konumunuz Instagram'da görünmeden önce Facebook'ta görünür. Facebook'ta paylaşım ve reaksiyon aldığında ise Meta robotlara diyor ki evet, bu ilgi gören bir işletmedir, gerçek bir işletmedir. Haritayı sabitlemek dedikleri bir kavram var. Kalıcı hale getirmek için Meta robotları bu haritanın analizini bitiriyor ve kalıcı hale getirmek için onay veriyor. Ondan sonra ileriki günlerde en az bir hafta sürüyor arkadaşlar. Eğer ki emek verirseniz, paylaşım yaparsanız, sürekli yerinizi pinlerseniz, böyle benim az önce yaptığım gibi paylaşımlarınızı yer bildir yaparsanız bu sayfanıza da yansıyacaktır ve puan toplayacaktır. Bu puanlar sonucunda haritanız kalıcı hale getirecek. Muhtemelen 7 gün sonra haritanız Instagram tarafında da kalıcı hale gelecektir. Bu videoyu yayınlamadan önce 7 günü bekler miyim, beklemez miyim sonucu paylaşırım muhakkak. Ama Facebook, Instagram harita durumu bu şekildedir arkadaşlar. Bakın, sihir yapmadım, farklı bir şey yapmadım. Çok basit. İşletmeme ait olan Facebook sayfasına girdim. 1. Facebook sayfasına girdim. İşletmemin sayfasını seçtim. Üçüncüsü olarak künye ve işletme bilgileri kısmında ben adresimi ekledim. Adresimi eklemekle kalmayıp yerimi doğru bir şekilde pinledim. Facebook'un otomatik olarak bir deniz aşırı ülkeye saçma sapan bir yere atmasının sebebi de budur. Gerçek bir harita mı değil mi bunun kontrolünü sağlamak adına sizden orada uzak yerden ta yerinize kadar pinlemenizi istiyor. Kaydet yaptım. Aradan 24 saat geçti. Az önce size gösterdiğim 24 saatin sonucuydu. 24 saat sonra evet işletmem Facebook'un yer bildir tarafı gözüktü. Bundan sonraki aşamamda ne yaptım? Paylaşımlar yaptım. Paylaşımlar yapa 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 haritamı kalıcı hale getirmek için puan topladım. Bu puan toplama sonucunda da işletmem en az 5 ile 7 gün içerisinde Instagram tarafına da çekecektir. Yani işin özü, biz adresimizi Facebook sayfamıza ekledikten sonra Instagram adres bilgimizi, konumumuzu Meta'nın Facebook paneli üzerine çekiyor arkadaşlar. Bu videonun sırrı bu kadardı. Bazı yerlerde bazı videolara denk geldim. Hiç kimse net bir şeyler söylememiş, hiçbir kimse kuralları, politikaları ifade etmemiş ve karmaşık hale getirmişler açıkçası. Gerek yok. Facebook sayfası bu kadar arkadaşlar. Yani şu an bu videonun ortalama 10-15 dakika olmasının sebebi de bu. Çünkü bir şeyleri anlatma, açıklama gereği duydum. Böyle şeylerden para kazanma etiğim yok arkadaşlar. Sizlere de bir değer katabildiysem, bir şeyin nasıl olduğunu anlatabildiysem ne mutlu bana. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Abone olma tuşuna ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çok teşekkürler. Sağlıcakla kalın.